Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Efendim Vav Radyo'dayız. Düşünce ve Hayat programında hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Ekrem Demirli. Programımızın ilk kısmında İmam Buhari'nin Sahih Buhari'den okumaya başlıyoruz. Geçen hafta ilk girişi yapmıştık bu Kitab-ül İman kısmına. Doğrusu biraz hani vahiy kısmında daha böyle geniş bir hadis koleksiyonu bekliyorduk ama o kadar olmamıştı. Şimdi bundan sonra Kitab-ül İman geldi. Yani çünkü dini hayatın merkezinde iman bulunuyor. İman geldi. Bakalım bu konuda hangi hadis-i şerifleri aktaracak. İlk başta yani geçen hafta şeyi okuduk imanda. Babın başlığını anlattık ki. Babın başlığı aslında İmam Buhari'nin bütün teorisini ortaya koyuyor. Yani neymiş teorisi? İşte imanda artma eksilme olur. İmanda işte iman sözdür, fiildir, kavildir yani gibi, yani iman ameldir gibi, yani bu şeyler. Bununla ilgili işte ayetlerden deliller getirdi, hadislerden deliller getirdi, Ömer İbn Abdülaziz'den delil getirdi, yani tabi'in neslinden, sahabeden delil getirdi vesaire filan, böyle birçok örnek vererek aslında ehl-i sünnetin teorisinin yanlış olduğunu, daha doğrusu ehl-i sünnet teorisini eleştirmiş oldu. Yani ehl-i sünnetin kelamdaki teorisi, yani kelamcılarının teorisini, yoksa tabii İmam Buhari da tabii ki ehl-i sünnettir. Şimdi birinci hadis-i şerife geçiyoruz. Haddesena Ubeydullah İbni Musa kâle ahbarana Hanzala İbni Ebu Süfyan an İkrime İbni Halid an İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi burada tabii ravileri zikrediyor. Ubeydullah İbni Musa'dan geliyormuş. O demiş ki bize Hanzala bin Ebi Süfyan aktardı. O da İkrime bin Halid'den aktarıyor. O da İbni Ömer'den. İbni Ömer tabii Abdullah İbni Ömer, yani dediğimiz gibi sahabenin dört abadilesinden birisi bu. Yani Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Abbas, kimdi diğeri? Abdullah. Neyse, bunlara hani işte abadile deniyor. Yani Abdullahlar. Bunlar sahabenin büyük alimleri. Yani bir bakıma hani din ilimleri aslında böyle 4-5 kişi üzerinden tevarüs ediyor. Yani şöyle bir şey düşünmek lazım. Yani bu mesela Şia'da böyle bir hani Ehl-i Beyt meselesi vardır. Ama Ehl-i Sünnet'te de Ehl-i Beyt'in karşısına yani bütün sahabe, yani ilkesel olarak bütün sahabe çıkartılıyor ama burada daha çok yani odaklanılan böyle bazı temel isimlerdir. Yani 5-6 tane isim var. Yani bunlara odaklanarak yani şey yapılıyor. Yani bunu tabii böyle düşünmek lazım. Yani yoksa yani bütün sahabe eşit mütalaa edilmiyor. Yani özellikle din ilimleri bakımından sahabe eşit değil tabii. İçlerinde daha alim olanlar var, daha şey yapanlar var. Bu da İbn Ömer'den geliyor. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Yani Peygamber Efendimiz buyurdu ki Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buniyel İslamu ala hamsin. Şimdi bu ilk şeyde yani babda zikrederken İmam Buhari buna atıf yapmıştı. Yani İslam 5 ilke üzerine kurulmuştur. Dolayısıyla şimdi iman bahsine yani Kitab-ül İman'a birinci hadis-i şerif olarak bunu almış İmam Buhari. İslam yani Müslümanlık, Müslüman olmak 5 şey üzerine kuruludur. Şimdi bu tabi İslam kelimesinin yani bugün artık yani Türkçe'de bir din adıyla kullanıyoruz. Daha doğrusu bir dinin adı olarak bu tabiri kullanıyoruz İslam dediğimizde. Halbuki burada kelime anlamıyla İslam diye düşünmek lazım. Yani Allah'a teslim olmak ne demektir? Ya da işte yani Müslümanlığı kabul etmek ne demektir? Birincisi yani 5 ilke üzerine kuruludur. Şehadet en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmektir. Bunu ben hani bu konuda birkaç yazı yazmıştım. Aslında bir ayet-i kerimeye dayanarak bu konuları düşünmek lazım. O da şu: şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Yani kendinden başka ilah olmadığına ilk şahitlik eden Allah'tır. Ondan sonra ve enne Muhammeden Resulullah ve yani Muhammed onun Resulüdür. Bu yani hadis-i şerifte söylenen. Dolayısıyla böyle yarımsını zikretmiyor. Yani sadece Allah'ın ilah olduğunu kabul etmek yetmiyor. Aynı zamanda Hazreti Peygamber'in Allah'ın Resulü olduğunu kabul etmeyi iktiza ediyor. Şimdi bazen hadis-i şeriflerde bu yarım zikredilir. Mesela men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. İşte la ilahe illallah diyen cennete girmiştir gibi yani böyle ifadeler kullanılır. Şimdi bu ifade daha sonra ikmal edilir. Yani la ilahe illallah aslında Muhammed Resulullah'ı da iktiza ediyor. Yani nasıl mesela böyle hani dilde diyelim ki mesela erkekler ve kadınlar var diyelim. Yani erkekler zikredildiğinde zamir olarak kadınları da iktiza ediyor. Yani Allah ve peygamber ilişkisinde de yani Allah zikredildiğinde peygamberi de iktiza ediyor. Çünkü peygamber yani zaten o anlamıyla Allah'tan bize söz eden peygamberin kendisidir. Böyle olduğu için peygamberi hususen zikretmenin bir gereği olmayabilir. Yani daha doğrusu şöyle, yani zikredilmediğinde bir eksiklik olmayabilir gibi. Yani sünni teori genel olarak böyle düşünüyor. Ama şimdi bunun böyle olması sahabenin hepsinin böyle düşündüğü anlamına gelmeyebilir. Çünkü Ebu Hureyre o ifadeyi bu şekilde zikrediyor. Yani men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Yani sadece la ilahe illallah diyen cennete girmiştir şeklinde ele alıyor. Biz şimdi tabii sünniliğin teessüs etmesinden sonra hadislere baktığımız için bunu tam anlayamıyoruz. Yani acaba mesela yani sahabe içerisinde ya da yani İslam herhangi bir şekilde mesela sadece Allah'ı iman etmek yeterli görür mü görmez mi? Yani bu konuda sahabe tam ne düşünüyordu? Yani düşünceleri düzeltilse bile acaba tam böyle mi düşünüyorlardı? Bunu tam bilmiyoruz. Yani bunu tam veya böyle bir sorunu dikkate almıyoruz. Onun için bizim için yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah ifadesi bazen böyle zikrediliyor. Bazen sadece la ilahe illallah şeklinde de zikredilebilir. Şimdi ikincisi Ve ikamis sala ve itaiz zeke vel hac ve savm Ramazan. Yani namaz kılmaktır, zekat vermektir, hacdır ve Ramazan orucudur. Şimdi ne oldu? İman kısmına böyle başlamış olduk. Yani imana İslam'la başlamış olduk. Çünkü neden? İmam Buhari iman ve İslam ayrımını gerekli görmüyor. Ya da yani bunları bir mütalaa ediliyor. Çünkü başlangıçta imanı fiil olarak zikretmiş oldu, kavil olarak zikretmiş oldu. Yani dolayısıyla mesela biz şimdi genellikle mesela hadis-i şerifleri böyle ele alırken bu hadis-i şerif ile, yani bu ifade ile şeyi ayrıştırırız. Nedir o? Yani bunu mesela İslam kısmında mütalaa ederiz. Şeyi ise diğer hadis-i şerifi ise iman kısmında mütalaa ederiz. Halbuki burada İmam Buhari böyle düşünmüyor. İmam Buhari bu hadis-i şerifin şey olduğunu, yani iman ve İslam'ı anlattığını düşünerek aslında imanı tefsir etmiş oldu. Yani iman nedir sorusuna namaz kılmaktır demiş oldu. Evet. Dolayısıyla yukarıki babla birlikte bunu mütalaa etmek lazım. Ama dediğim gibi yani ehl-i sünnetin teessüs etmesiyle birlikte burada bir ayrıştırma yapılıyor. Ama şöyle bir durum var, yani bunu kabul etmek lazım. Şimdi mesela Allah ve Resulü'nün işte Allah'ın peygamber olduğunu, Allah'ın tek ilah olduğunu, Hazreti Peygamber'in peygamber olduğuna iman ediyoruz. Bu bir fiil değil ama bu bir kavil, bir söz. İkrar da olabilir. Yani kalbimiz için bir ikrar da olabilir bu. Namazı ise kılıyoruz ama namazı kabul etmek, yani iman olarak kabul etmek, orucu iman olarak kabul etmek, haccı iman olarak kabul etmek şeklinde mütalaa etsek, fiilinden yani efalinden başka şekilde o zaman imanla da ilişkisini kurmuş olabiliriz. Bu da önemli bir nokta olabilir. Çünkü mesela şimdi namazın farz olduğuna inanmak, namaz kılmaktan daha üstün bir eylemdir ehl-i sünnet teorisi içerisinde. Çünkü iman kategorik olarak ibadetten ve amelden üstündür. Daha doğrusu ibadet demeyelim de iman amelden üstündür. Mesela haccın hac olduğuna iman etmek hac yapmaktan daha üstündür. Neden? Çünkü bir insan hac yapmadığında dinden çıkmaz. Ama haccı reddettiğinde dinden çıkabilir. Ya da orucu reddettiğinde ya da namazın reddettiğinde. Onun için mesela yani bu fiilleri, yani bu hadis şimdi bunu İmam Buhari bunu böyle zikrediyor ama ehl-i sünnet teorisi buna bu ibadetlere iman etmekle bunları yerine getirmek diye iki tane kademe getiriyor. İmam Buhari bunu getirmemiş oluyor. Bunu böyle zikrederek. Babu umuril imani ve kavlillahi teala leysel birru en tuvel. Burada şimdi bab değişiyor. Yani bir tane hadis aktardı. Şimdi babı değiştiriyor. İmanın işleri ve Allah Teala'nın leysel birru leysellahu leysel birru en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağrib velakinnel bir Men amene billahi vel yevmil ahir vel melaiketi vel kitabi ve nebiyyine ve atil male ala hubbihi zevil kurba vel yetama vel mesakin ve ibnes sebil ve sailine ve fir rikab ve akames salavate zekat vel mufune bi ahdihim iza ahadu ve sabirine fil ba'sai ve darrai ve hinel bes ulaikellezine sadaku ve ulaike humul muttakun. Kad eflaha, şimdi başka bir ayet-i kerime mesela kad eflahal mu'minun. Şimdi bu yani iman meseleleri ki bu meseleleri şu ayet-i kerimeyle toparlıyoruz. Yani şimdi bence babda biraz yanlış yazılmış. Daha doğrusu çok böyle literal gitmiş. Biraz anlaşılmıyor bu. Şöyle yazmış yani mütercim. İmana ait işler ve Yüce Allah'ın şu kavli babı. Şimdi şu kavli babı yani bu imanın işlerini tefsir ediyor, tadat ediyor. Yani bu konu burayla ilgili, yoksa başka bir konu değil. Şimdi neymiş yani imanın meseleleri, yani imanın konuları nelermiş? Şimdi diyor ki ayet-i kerimede leysel birru, yani iyilik en tevellu tuvellu vucuhakum kıbelel meşrik vel mağrib. Yüzünüzü meşrik tarafına ve mağrib tarafına döndürmeniz değildir. Velakinnel bir men amine, fakat iyilik Allah'a iman etmek, yevmil ahire iman etmek, meleklere, kitaplara, peygamberlere iman etmek. Şimdi buraya kadar bir sorun yok. Buraya kadar bir sorun yok. Yani iman normal, yani ehl-i sünneti bildiğimiz haliyle gelmiş oldu. Fakat bundan sonra şimdi cümle tarzı değişiyor. Yani ifade biçimi değişiyor. Ne oluyor? Kur'an-ı Kerim eğer literal olarak okursak, lafzen okursak, Kur'an-ı Kerim şeyi, amelleri de iman kapsamında mütalaa ediyor. İmam Buhari'ye göre. Yani burada yani bunlar umurul imandır diye düşünüyor. Şimdi burada problem var. Yani daha doğrusu burada yani bir sorun var. Ve diyor ki ve atil mali ala hubbihi, yani sevmenize rağmen malı zevil kurba, akrabalara vermeniz, yetimlere vermeniz, yoksullara vermeniz, miskin, mesakin, günlük ihtiyacından başka şey olmayana mesakin deniyor. Onun için mesela miskin aslında yoksul değil. Yani yoksul zekat veremeyecek durumda olanlara yoksul deniyor. Ama günlükten başka bir şey olmayanlara miskin deniyor. Ve sebil, yolda kalmış olanlara, ve sailine ve firrikab, yani dilencilere, kölelere, ve kama sala, namaz kılmak, ve atez zekat, zekat vermek, vel mufune bi ahdihim, yani sözlerini yerine yani getirenler, izâ ahdu, verdiklerinde söz, ve sabirine fil ba'sai ve darrai, sıkıntı ve rahatlıkta, zorlukta, ve hinel bes, yani böyle umutsuzluk anında sabredebilenler. Yani ondan sonra şimdi ne oldu? İmam Buhari şöyle düşünüyor. Allah'a iman, peygambere iman, meleklere iman, kıyamet gününe iman vesaire vesaire. Yani imanın meseleleri ile İslam ve ahlakın temel meseleleri birlikte müteala ediliyor. Yani bunların hepsi umurul imandır. Yani dolayısıyla bunlar imandan çıkartılamazlar demiş oluyor. Fakat yine şimdi aynı noktaya gideceğiz burada. Aslında ehl-i sünnet teorisi, yani kelam teorisi bunları çıkartmıyor. Ehl-i sünnet kelam teorisi bunlara iman etmek ile bunları yerine getirmeyi iki kademede ele alıyor. Yani kavil ve söz şeklinde düşünmüyor. İkrar, kavil ve söz şeklinde diyelim ki düşünüyor. Kavil ve fiil şeklinde düşünüyor. İkrarı yeterli kabul ediyor. Yani zaten mümin olmak için ikrarın yeterli olması lazım. Dolayısıyla şimdi bunları yerine getirmediğinde, mesela diyelim ki namazı kılmadığında, orucu tutmadığında ya da zekatı vermediğinde, sözünü tutmadığında vesaire gibi, yani bu ibadetler ile iman ortadan kalkmaması lazım. Hatta imanın eksilmemesi lazım ya da bunları yerine getirmekle imanın artmaması lazım. Yani gerçekten şimdi burada çok ciddi bir sorunla karşı karşıya kaldık. Yani İmam Buhari'nin hani meseleye yaklaşım biçiminde çok ciddi bir problem ortaya çıkıyor. Şimdi ehl-i sünnet bu bahsi geçen umura, yani hani Buhari'nin ifadesini kullanalım. Umurul imana, iman etmek ile bunları yerine getirmeyi iki ayrı kademede ele alıyor ve çok doğru yapıyor. Zaten bunun böyle olması gerekiyor. Fakat Mutezile bu ayrımı yapmıyor. Yani iman ile fiili birleştiriyor ve İmam Buhari burada en azından yani belki sistematik olarak Mutezile gibi düşünmez ama yani bir bakıma lafızcılıktan hareket etmesi nedeniyle İmam Buhari gibi düşünüyor olabilir. Mutezile gibi düşünüyor olabilir. Tam bilmiyorum tabii, hadisçilerin bunun çalışması lazım. Ama sorunu gördük burada. Dolayısıyla şimdi ehl-i sünnet teorisinde biz bunlara iman ederiz, biz bunları kabul ederiz ve fakat yerine getiririz ya da getiremeyiz. Getirirsek bu iyi bir şey olur ama getiremezsek netice itibariyle mümin olma vasfımız devam ediyordur. Çünkü iman ettiğimiz için. Buna mukabil biz bunlara iman etmezsek, yani biz bunları reddedersek şey olmaz yani yerine getirsek bile bir işe yaramaz gibi. Böylece bir iman farkı ortaya çıkmış oldu. Şimdi ikinci hadis-i şerif, yani başlığı zikrediyor, sonra hadis-i şerif veriyor. Haddesena Abdullah İbni Muhammed Gale haddesena Ebu Amir el-Akadi Gale haddesena Süleyman bin Bilal an Abdullah İbni Dinar an Ebi Salih an Ebi Hureyre radıyallahu an anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gale. Şimdi bize diyor Abdullah İbni Muhammed, yani çok enteresan şimdi, yani böyle iman, yani mesela şimdi burada aktardığı hadis-i şerif ben biliyorum ama yani biz bu hadisi hiç böyle düşünmüyorduk yani ve düşünmemek lazım o hadis-i şerifi yani. Şimdi İmam Buhari Hazretleri niye böyle yapıyor? Süleyman bin Bilal an Abdullah İbni Dinar'dan aktarıyor. O da Ebu Salih'ten, o da an Ebu Hureyre'den aktarıyor. Yani Ebu Hureyre tabi biliyorsunuz yaklaşık 5000 civarında kendisine rivayet geldiği kabul ediliyor.
Hepsini yani Peygamber Efendimiz'den aktarmıyor. Yani bazen sahabeden aktarıyor. Bu Hazreti Peygamber'den aktarıyor Ebu Hureyre. Diyor ki Gale el imanu bid'un ve sittune şubeden. Şube. 60 küsür diyor. Ben sebun diye de hatırlıyorum bunu ama yani burada 60 küsür. İşte 60 küsür deyince yani Peygamber Efendimiz'in ömrü de 60 küsür sene. Bid'un yani 3 ile 9 hani galiba iman 60 küsür şubedir. Vel hayâ'u şubetu minel iman. Mesela şimdi bunu haya diyordu ama ben bunu şöyle yapacağım. Allah'tan utanmak da imanın bir parçasıdır dememiz lazım. Yani normal utanmak imandan olamaz. Yani normal utanmak çünkü korkaklığın bir tezahürüdür. Filan. Şimdi iman 60 küsür şubedir. Ne oldu? Yani bunu İmam Buhari imanın parça parça olduğunu, yani artıp eksilme kabul ettiğini anlatmak için söylüyor. Yani bu bir teori, yani bu bir düşünce. Bunu böyle söylüyor. Evet. Yine tabii Sünnilik, Sünni teori açısından bunun yorumlanması açıktır. Nasıl yorumlanacağı bellidir. Yani iman değildir buradaki, yani burada kastedilen iman değildir bu. Yani Müslümanlığın fiilleri, yani imanın tecellisi olan fiiller. Yani ama iman değil yani çünkü veya mesela bunları hani böyle kabul etmek gerekiyor. Yani bunlara iman etmekle şey birbirinden ayrı mütalaa edilmesi gerekiyor diyoruz. Bir başka baba geçiyoruz. Babu el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Şimdi bu da çok güzel bir hadis-i şeriftir gerçekten. Müslüman olan kimse Müslümanların dilinden ve elinden salim olduğu kişidir. Yani selamete erdiği kişidir. Şimdi ne oldu? Burada Müslümanlık yani İslam daha önce işte namaz, oruç falan şey yapar. Burada bir fiil şeklinde tanımlandı. Yani umumi fiiller, yani mesela değil mi? Yani söz, yani dilimizden yani birçok söz çıkabilir ya da mesela elimizden birçok fiil ortaya çıkabilir. Bunlardan emin olduğu kişi, yani bunlardan zarar gelmeyen kişi. Şimdi burada aslında İmam Buhari'nin mesela bu hadis-i şerifini yani buraya kadar getirdiğimiz konuları ele alırken aslında bu hadis-i şerifler böyle hani vaaz edilecek ya da açıklama yapılacak hadis-i şerifler değil. Burada bir teori var. Yani bu hadis-i şerifler bir teori üzerine kurulu. Şimdi teori ne? İman nedir? İslam nedir sorusuna bir cevap. Teori bu. Dolayısıyla şimdi teorinin cevabı ne? Daha doğrusu teorinin iddiası ne? İman fiildir ve sözdür. İkinci iddiası ne? İman artar eksilir. Yani bunun üzerine kurulu. Dolayısıyla şimdi bu sözü aslında İmam Buhari bir vaaz, irşad için aktarmıyor. Ne için aktarıyor? İmanın böyle olduğunu peygamberin buyurduğunu göstermek için söylüyor. Yani bir fiil, bir şey olduğunu söylemek için. Şimdi hadisi okuyalım. Haddesena Adem bin Ebu İyas. Gale haddesena Şube an Abdillah İbni Ebi Sefer ve İsmail an Şabi an Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani işte Adem bin Ebi İyas, o da Şube bin Abdullah'tan, o da Ebu Sefer'den, İsmail'den, o da Şabi'den, o ise Abdullah bin Amr'dan aktarmış. O da Peygamber Efendimiz'den aktarıp şöyle demiş. El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların emin olduğu kimsedir. Yani selamette olduğu kimsedir. Vel muhacir men hecere ma nehallahu anhu. Muhacir ise, yani gerçekte hicret etmiş olan insan ise Mekke'de Medine'ye hicret etmiş olan değil, ya günahları, yani Allah'ın yasaklamış olduğu şeyleri terk eden kimsedir diyor. Şimdi muhacirin hani böyle bir anlam taşıdığını zaten hani biliyoruz. Daha doğrusu biliyoruz derken yani bu hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Ve İslam ahlakçıları genellikle hicreti böyle tanımlıyorlar ve böyle bir daimi hicret kavramı ortaya çıkıyor Müslümanlıkta, Müslüman toplumda. Binaenaleyh şimdi hani bunu böyle mütalaa etmek gerekiyor. Yani daimi bir hicret olarak, yani Hazreti Peygamber'in hicret işte Allah'ın yasakladıklarını terk etmektir şeklinde bir şeyi ifadesi. Gale Ebu Abdillah ve gale Ebu Muaviye haddesena Davud an Amir gale Semitu Abdullah an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve gale Abdülala an Davud an Amir an Abdullah an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O da yani bu hadisi öyle anlaşılıyor ki yani bir başka rivayet zincirini söylüyor. Yani el muhacir men hacere manehallahu anhu. Yani bu hadis-i şerifin başka bir rivayet zincirini söylüyor. O zincirde bu söylemiş olduğumuz zincirden bunu aktarmış olduğu. Şimdi gene ne oldu? Yani hadise anlam vermenin burada anlamı yok. Ya hadis iman nedir? Bunu anlatıyor. Tıpkı mesela hicreti tanımlama gibi, yani böyle bir şey söylemiş oluyor. Ondan sonra mesela böyle olunca yani Peygamber Efendimiz şu, daha doğrusu İmam Buhari şu konuya da giriyor. Hangi Müslümanlık daha üstündür? Yani veya Müslümanlığın hangi tarzı daha üstündür? Babu eyyül İslami afdal. Şimdi ne oldu? Demek ki şeyde fazilet ve meftuliyet vardır diyor. Yani imanda ve İslam'da. Şimdi biz bunu, yani bunu mesela ehl-i sünnet kelamcılar bunu böyle kabul ediyor. Fakat bunu tekit ve tekidin olmaması cihetiyle ele alıyor. Haddesena Said bin Yahya İbni Said el-Feraşi, Kureşi gale Haddesena Ebu Gal Ebi Gale haddesena Ebu Bürde, Bürde bin Abdullah İbni Ebi Bürde an Ebi Bürde an Ebi Musa radıyallahu anh gale. Muhtemelen tabii böyle hani iyi bir hadis hocası olsa burada, yani bizim gibi hani konulara değil aslında ravilere odaklanır değil mi? Yani raviler onun için daha önemlidir, daha mühimdir. Ravilere ve rivayet zincirine odaklanır. Yani buradaki teknik sorunlara dikkat çeker. Mesela bir insanın babasından aktarım yapmasının örneklerini anlatır bize. Yani sahabe arasında bu nasıl oluyordu, ne kadar oluyordu filan gibi veya başka konulara atıf yapar. Biz tabii onlara durmuyoruz ama isimleri okuyalım. Said bin Yahya, o da Said el-Karaşi'den, Kureşi'den aktarıp ve demiş ki bize babam aktarmıştır. Yani Said el-Kureşi bunu babasından aktarıyor ve demiş ki bize Ebu Bürde bin Abdullah İbni Ebi Bürde, bu sahabe, kişinin adı. O da an Ebi Burde'den aktarmış. O da Ebu Musa'dan. Herhalde Ebu Musa el-Eşari'dir. Ondan sonra yani şey arasında biraz böyle itibarsızlaştırılmak istenen bir sahabidir ama yani çok mübarek, çok böyle faziletli bir insandır. Allah şefaatine nail eylesin yani. Şimdi galu demişler ki ya Resulallah, yani sahabe soruyor. Yani bir kişi mi soruyor, birkaç kişi mi soruyor? Yani bunu tabii muhtemelen bir kişi dile getirmiştir. Yani sahabe çoğul konuşacak hali yok. Ya da birkaç kişi, yani birkaç yerde sorulmuştur. Yani diyelim ki 3-4 tane hadise şahit olmuştur diyelim. Galu ya Resulallah eyyül İslam efdal. Yani İslam'ın hangisi daha üstündür, daha faziletlidir? Ama dediğim gibi şimdi biz hadisçi değiliz. Onun için şimdi yukarıdaki rivayet zincirine odaklanmıyoruz. Vaiz değiliz, hadisin anlamını vaaz edecek değiliz. Şimdi metne nazari bakıyoruz. Metne nazari bakınca sorunsalı fark ediyoruz. Neymiş bu? Buradaki sorunsal konunun artıp eksilmesi. Yani daha faziletli veya daha az faziletli olması. Şimdi bu faziletli kısmının hangi anlamda kullanıldığına bakmak lazım aslında. Normalde mesela hani diyelim ki biz muhakkik olanların imanının daha faziletli olduğunu kabul ediyoruz. Ama bu bir artma ve eksilme değil. Bu güçlenme, yani pekişme anlamında. Yani tahkik olup olmaması anlamında. Dolayısıyla bu hadisle sünni teori arasında bu anlamıyla yakınlık kurulabilir diyelim. Ama vurgu şurada. Men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Yani Müslüman elinden ve dilinden başkalarının salim olduğu kişidir diyerek gene Müslümanlığı bir fiil olarak tanımlamış oldu. Yani iman ve İslam ayrımı yapmadı. Yani iman etmek ve şey yapmak ayrımı yapmadı diyelim. Efendim burada kalalım. Bundan sonra başka bir konuya geçeceğiz. Şimdilik kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'den devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.
Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.